Ne bu kepazelik ya? Allah'ın kitabını seversen. Benim bu zararlığımı bir kere verecek. Ha, benim daha önce ispat yaptım ben. Kaç sene? İki sefer bir ağır oldu. Bak buralar hep böyle yıkıldı, yeniden yaptı.
Dört beş sefer oldu, dört beş sefer oldu. Dört beş sefer oldu. Tabii oraya çıktı, bir buraya yıktı, bir şuraya düştü, bir oraya düştü. Çok kazalar oldu. Ama önlem alan yok.
Oldu. İlla katliam olması lazım ya. Yazık vallahi yazık ya. Ne yapayım ben? Nereye vereceğim ya? Şuraya bak ya.
Kalkın aşağı, hadi kalkın da bırakın ayağa. Koy ver ayağa, koy.
Bir tane kaza oldu burada. Üç tane. Bundan işte bir sene önce yine bu evi yıktılar. Daha önceki sene de bu ev, yine bu evi yıktılar. Bir sürü sıkıntı çektik ya. İlla burada katliam olup da insanlar ölmesi mi gerekiyor? Anlamadığımız taraf burası. Şuraya bir önlem alamadılar ya. Sırat köprüsü gibi burada vatandaş yoldan geçiyor ya. Vallahi bile şaşırdık arkadaş ya. Nasıl hiç anlamadık ya.
Tek gönder şey.